Gizli servis, istihbarat, bu tür işlere merakı olanların merakla izleyeceği haberimiz var sırada. Milli İstihbarat Teşkilatı özel koleksiyonunu siteye yükledi. Orada ilginç ayrıntılar var. Mesela Rebecca Kod adlı Dilber Cavidan isimli kadın casus. Maxim Gorki'nin filmine istihbarat belgesi. Halide Edip Adıvar'ı takip talebine red efendim. Bu tür ilginç detayların olduğu bir koleksiyon.
The air bombardment had destroyed the German.
MİT özel koleksiyondan istihbarat raporları yayımladı. 1920-1948 yıllarını kapsayan bir dizi belge internet sayfasında kamuoyuna sunuldu.
To their surprise,
En eskisi 1920 tarihli 17 belge arasında gazeteci gibi davranan Türk istihbarat mensubunun İkinci Dünya Savaşı'ndan kısa süre önce Türkiye'ye gelen Alman Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'e yaklaşarak tuttuğu raporda yer alıyor. Raporda deniz yollarındaki kip hakkındaki bilgi merkezin daha evvel tespit ettiği vaziyeti kuvvetlendirmektedir deniliyor. Hatay'ın anavatana katılması sırasında Fransızların önceliklerinin Tunus, Cezayir ve Fas olduğu, gerekirse İskenderun'dan çekilecekleri yönündeki istihbarat raporu da sitede sergileniyor. Belgeler arasında Rebecca Kod adlı Dilber Cavidan isimli kadın casusa ilişkin bilgiler yer alıyor. Belgenin çift hilal simgesiyle damgalanması dikkatlerden kaçmıyor. Maxim Gorki'nin ünlü romanı Ana'nın film olarak İstanbul'da gösterime girdiği ve bu eserin kuvvetli bir komünizm propagandası olabileceği konusunda görüşleri içeren istihbari belgede dikkati çekiyor. Halide Edip Adıvar hakkındaki takip talebine de red yanıtı veriliyor belgelerde. Biz casus takip ediyoruz. Rauf Halide olsa olsa rejime karşı olabilirler. Peşlerine düşmedik ki sözleri belgelere yansıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.